Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Lay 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 lay. Çocukluk aşkımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Terk ettim her şeyi. Galatasaray. Lay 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 lay. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Sen ilk göz ağrımsın. Sevmedim senin gibi. Terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. La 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 la.
Bu video bugün oynanacak olan, yani yükleyebilirsem hemen bugün yükleyeceğim bunu eve gidince. Galatasaray Beşiktaş derbisine özel. Tarafımı belli ettim. Bu arada kuzen, üzüleceksin ama bu maçta Beşiktaş'ı şampiyonlukta saf dışı edeceğiz. Abi yine şampiyon Galatasaray ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Üzülmeyin. Beşiktaşlılar. Üzülmeyin lütfen. Lütfen.